Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular bugün e, genel anlamda piyasaları etkileyecek çok önemli bir haber var. Amerika tarafında enflasyon verisi açıklanacak saat on altı otuzda. Bunları yakından takip edeceğiz. J P Morgan e, trade masası ne dedi? E, trade departmanı ne dedi? Hangi ihtimalleri göz önüne serdi? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından spot altın A B D doları tarafında ve euro A B D doları tarafında teknik kısımda son durum ne? Ve genel olarak dünya piyasaları S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce videoya like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. O yüzden bu videoda anlatılanların lütfen hiçbirisini yatırım tavsiyesi olarak almayın. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Bakın arkadaşlar, bugün saat on altı otuzda Amerika tarafında enflasyon verisi açıklanacak. Ve J P Morgan e, büyük bir şirket bildiğiniz gibi J P Morgan'ın trade departmanı bunun üzerine ne dedi? Bakın eğer dedi ki November C P I yani November e, yani Aralık e, enflasyon verisi eğer yedi nokta sekizin ve yedi nokta sekiz üstü gelirse dedi bu e, A B D piyasaları tarafında yaklaşık yüzde beşe yakın bir düşüş olabileceğini gösterir dedi. Eğer yedi buçuk ile yedi nokta yedi arası gelirse dedi oranına da yüzde yirmi beş ihtimal verdi. Bu da açıkçası yüzde iki buçuk ile üç buçuk arası bir düşüş olabileceğini gösterir dedi. Ve yedi nokta iki ve yedi nokta dört yani beklenenden az gelirse dedi yüzde ellilik bir ihtimal verdi buna ve yüzde iki ile yüzde üç arası bir yükselişin gelebileceğini söyledi ve akabinde yüzde yedi nokta sıfır ve yedi nokta iki gelirse dedi yaklaşık yüzde on beşlik bir oran verdi buna. yüzde dört ila yüzde beşe yakın bir yukarı yönlü hareket gelebileceğini söyledi. Eğer altı nokta dokuzun altında gelirse dedi bu da yüzde ona yakın bir yükselişin piyasalara gelebileceğini gösterir dedi. O yüzden burada bu J P Morgan'ın e, kendi trade departmanının paylaştığı bir veri ve yüzde elliye yakın yedi nokta iki ile yedi nokta dört arasında geleceğini yani piyasaların bugünkü haberden pozitif etkilenebileceğini söylüyor. O yüzden bakalım neler olacak ama siz e, kesinlikle ve kesinlikle hani bu haberlerden önce önleminizi almakta fayda var arkadaşlar. O yüzden önleminizi alın, bakalım neler olacak, zaten bunları hep birlikte görmüş olacağız. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak bizlere Bitcoin e, Arkadaşlar spot altın A B D doları tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Şimdi arkadaşlar sizlere spot altın A B D doları tarafında bakın şu bölgeden beri bin yedi yüz otuz puan seviyesiyle bin yedi yüz elli puan seviyesinden beri spot altın A B D doları tarafında yukarı yönlü bir hareketin gelebileceğini sizlere söylüyorum. Ve neler oldu arkadaşlar? Bakın spot altın A B D doları beklentimiz dahilinde tam da hedeflediğimiz bölgeye bin sekiz yüz on yedi puan seviyelerine kadar yükseldi. Şimdi burada spot altın A B D doları tarafında kısa vadede baktığımızda güçlü görüntü hala devam ediyor.
Ama burada kesinlikle ve kesinlikle ben dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle spot altın A B D doları tarafında bin altı yüz altmış ile bin altı yüz seksen puan seviyesi kaybedilmediği sürece kısa vadedeki yukarı yönlü hareketin devam edebileceğini düşünüyorum. O yüzden burada bu verdiğim alanı yakından takip ediyoruz arkadaşlar. bin altı yüz altmış iki ile bin altı yüz seksen puan seviyesini ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde eğer bin sekiz yüz on puan seviyesi üzerinde üzeri tutunabilirsek bu bizlere yukarı yönlü momentumun spot altın A B D doları tarafında devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Euro A B D doları tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Euro A B D doları tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar, bizim Euro A B D doları tarafında kesinlikle ve kesinlikle sizlere zaten söylemiştim bir nokta sıfır elli üç ile bir nokta sıfır altmışa doğru bir yol alabileceğini ne zamandan beri şu bölgelerdeyken beri bir nokta sıfır bir puan seviyelerindeyken beri sizlere Euro A B D doları tarafında yukarı yönlü bir momentum görebileceğimizi söylemiştim. Ve bununla birlikte zaten Euro A B D doları tarafında yukarı yönlü bir momentum gördük. Şimdi arkadaşlar bakın bizim burada kesinlikle ve kesinlikle şu alanı yani bir nokta sıfır sıfır sekiz ila bir nokta sıfır sıfır puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım arkadaşlar. Bu bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek bu bizler için hiç hoş karşılanacak bir durum olmayacaktır. O yüzden Euro A B D doları tarafında bu bölgeyi yakından takip ediyoruz ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bir nokta sıfır elli üç ve bir nokta sıfır altmış bir puan seviyesi üzerinde eğer tutunabilirse bu bizlere yukarı yönlü momentumun Euro A B D doları tarafında devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak bizleri dünya piyasaları tarafında ne bekliyor? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S and P beş yüz endeksi tarafında yani A B D piyasaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar sizlere S and P beş yüz endeksi tarafında neler söylemiştim. Kısa vadede güçlü bir görüntünün olduğunu ne zamandan beri üç bin beş yüz ve üç bin altı yüz puan seviyesinden beri söylüyorum. Ve S and P beş yüz endeksi ne yaptı arkadaşlar? Bakın bu bölgeden gayet güzel bir şekilde tepki aldığını görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim burada bakın S and P beş yüz endeksi tarafında en azından dört bin yüz puan seviyesiyle dört bin iki yüz puan seviyesinin üzerine doğru ben açıkçası net bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu S and P beş yüz endeksi tarafında yani A B D piyasaları tarafında düşünüyorum. O yüzden burada S and P beş yüz endeksinde dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesini yakından takip edelim. Bakın eğer A B D piyasaları güçlü durmaya devam ederse Genel anlamda kripto para piyasası ve global piyasalarda güçlü durur. O yüzden aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kuruyoruz ve özellikle S and P'nin şu saatten sonra tekrardan üç bin altı yüz seksen altı puan seviyesinin altına doğru bir kırılım göstermemesi lazım. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip edelim. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak bizlere dolar endeksi tarafında ne bekliyor? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar, sizlere dolar endeksi tarafında ne söylemiştim? Bizim dolar endeksi tarafında yüz dört nokta sıfır altmış altı puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmemiz lazım demiştim. Yani genel anlamda hem global piyasaların hem de A B D piyasalarının rahatlamasını istiyorsak bizim dolar endeksinde bir düşüş görmemiz lazım. Bakın arkadaşlar, bu görüntü hala devam ediyor. Şimdi burada zaten dolar endeksine kısa vadede baktığımızda zayıf bir görüntü söz konusu. Ve bizim burada açıkçası dolar endeksi tarafında yüz dört nokta sıfır altmış altı puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmemiz bizler için gayet pozitif karşılanır. O yüzden dolar endeksinde yüz dört puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle yüz yedi nokta elli sekiz puan seviyesiyle yüz dokuz puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katılı özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bye.